Selam dostlarım, Batuzai burada ve sizlerle kanalıma hoş geldiniz. Sizlere geçen hafta topluluk kısmından bir anket yaptım ve siz de orada en fazla lise anılarımı izlemek istediğinizi söylediniz bana. Ben de hemen lise arkadaşlarımla iletişime geçtim ve anılarımı topladım. Şu an ne düşünüyorum biliyor musunuz? Siz benim liseden çok yakın arkadaşlarımsınız. Bir kafeye oturduk, kahvelerimizi içiyoruz ve lise günlerini yad ediyoruz. Bu şekilde ilerlemesini istiyorum. Okey midir? Umarım başta hazırladığım introyu da beğenmişsinizdir. Bence çok tatlış oldu. Biliyorsunuz ki on ikinci sınıfın ortalarına doğru bir mezuniyet seremonisi düzenleniyor. Böyle aileler gelsin çocuklarını alkışlasın diye bir tören düzenleniyor. Bize de dediler ki bu törende bir orkestra grubu gelecek ve herkes de kendi istediği beş altı şarkıyı seçsin. Bunları çalıp biraz oynayalım ortalarda. Biz de dedik okey. Ve bilirsiniz ki ben de ortalık karıştırıcı, kaos baş moderatörü olduğum için sınıfa dedim ki dostlar hadi seçelim şarkılarımızı. Bizim sınıfın içinde belli gruplar vardı. Bir kız grubu vardı, bir erkek grubu vardı ve ikisi sınıfın köşelerinde oturuyordu. Bir grup dedi ki kiraz dalı, bir grup dedi ki erik dalı. Ve başladı kaos. Hani hangi dal olduğuna karar veremediğimiz için şarkının büyük bir kaos koptu. Erik dalı isteyenler kiraz dalı istemiyor. Kiraz dalı isteyenler erik dalı istemiyor. Saçma sapan bir olay oldu. Tabii ki ben de ortalığı karıştırdım. Yani son senelerimiz, eğlenelim dedim yani. Bayağı da karıştırdım ve asıl olay şu ki sanırım iki şarkı da çalmadı. Hani orada ben eğlendiğimde kaos yarattığımda kaldım. Bu benim için muazzam bir anıdır. Bizim okulun zemin katında bir tane küçük spor odası vardı. Ben voleybol oynadığım için beden eğitimi hocalarımızla çok yakındık. Oraya inip bilgisayardan böyle müzik falan açıp orada dans falan der arkadaşlarımızla konuşurduk öyle aralarında. Bir gün böyle son ses, hani okul bizim işçesinde böyle şarkı açıyoruz bilgisayardan, böyle eski dans etmeli şarkılardan. O spor odasının ortasında da bir tane masa vardı, tamam mı? O, <laughs> o masa üstüne oturduk ve yaptığımız hareketi size gösteriyorum. Sallayarak böyle twerk yapıyorum. Ve tek başıma yapmıyorum. İki arkadaşımla beraber böyle böyle sallanıyoruz ve masa ortadan ikiye ayrıldı. Masa kırıldı. Öğretmen masasını kırdım ben orada. Ve sonra yaptığım hareketi söylüyorum size. Masanın parçalarını birleştirdim. Orada bir dolap vardı. Dolabın arkasına koydum. Ve canım hocam bunu fark etmedi uzun bir süre. Sonra dedim ki hocam odanızda bir eksiklik hissettiniz mi? Dedim hocam masanız kırılmış.
Kim yapmış bilmem. Tabii ki uzun bir süre geçtikten sonra söyledim hocama. Çünkü iki hocamı da çok severdim, beden eğitimi hocalarımı. Söyledim. Güzel tatlı bir şekilde geçtik olayın üstünden. Ve şöyle bir şey. on ikinci sınıf inanılmaz güzel geçti benim için. Biz ders çalışmak için farklı farklı boş sınıflara yayılırdık. Çünkü sınıfta çok fazla ses olurdu. Ben şey düşündüm. Ben sınıfın sıra düzenini ezberleyeyim. Nasıl oturduğumuzu ezberleyeyim. Ona göre kişiler üzerinden gıybet yapalım. Mesela X, Y, Z oturuyorlar. Hepsini böyle sıralı sıralı yapardık. Herkese ölesiye gömerdik. Mesela Batuhan Semerci'ye geldik. Ah dünya güzeli çocuk. Onun kadar yakışıklısı, onun kadar güzeli yok. Kendimizi överdik. Kendi modumuzu yükseltirdik. İnsanları aşağıladığımız için kendi modumuzu ekstra daha da yükseltirdik. Güzel aktiviteydi yani. Hani asla o ders çalışacağım diye gittiğimiz yerlerde ders çalışmadık. Sorry, not sorry. Y G S sınavı bizim on iki Mart mı neydi ve bir sonraki gün okula gidiyorduk on üç Mart. Onun da ilk iki dersimiz hani okula gelmemizi ısrarla isteyen bir hocamızdı ve o derse girdik. Ve ben o sıra H and M'den bir tane ceketi aşırı istiyordum. Aydın'da H and M yok ve o zaman H and M'in internet satışı da yoktu. Arkadaşlarımı kudurmuş gibi hani sınavdan çıktın oturdum sen orada. Dedim ki yarın İzmir'e gidelim. Arkadaşlarım da hani okeylediler direkt. Ertesi gün İzmir'e gittik. İzmir hakkında hiçbir fikrimiz yok. Hepimiz ilk defa ailelerimiz olmadan İzmir'e gidiyoruz. Yol bilgimiz yok. Metro ile nasıl ulaşım sağlanacak bilmiyoruz. İzban'ı bilmiyoruz ve İzmir'in dört köşesindeki tüm A V M'lere gittik. Bir kere hatta saçma bir otobüse bindik. Kadın dedi ki sizi bu otobüste öldürürler, gidin başka otobüse binin. Bodoslama bir şekilde yaşadık yani ama istediğim cekete kavuştum ve o ceketi tüm yıl boyunca hani haftanın beş günde giymiş olabilirim çünkü büyük emek içeriyordu. Ve asıl tamamen cringe bir olay bu. Y G S kalmış üç ay, Kasım, Aralık vakitleri. Biz ne yaptık? Sınıfta benim sünnet düğünümü yaptık. Bir tane kaşkolu ben burama bağladım. O küçük kare blok notlar oluyor ya, hepsine maşallah yazdım. Onları iğneyle kaşkola geçirdim. Ve tüm sınıfta böyle dolaştım. Hatta bana para takmış insanlar. Şurada yüzlük ellilik falan görüyorum. Ya Y G S'ye üç ay kalmış, anlatabildim mi? Hani sünnet düğünümü niye yapıyoruz? Düğünümü niye yapıyoruz bilmiyorum. Aşırı eğlendiğimi kabul edeceğim. Çünkü muazzam eğlenceliydi, muazzam cringe'ti ve sınavı bir şekilde unutmamızı sağlıyordu bu olaylar. Hani yaptığım <laughs> yaptığım için asla pişman değilim. Hani iyi ki yaptım ama bir daha okusam yapar mıyım? Hayır. Ama iyi ki de yaptım. Hani böyle de farklı bir <laughs> nokta. Yine on ikinci sınıftan bir anı. Biliyorsunuz on ikinci sınıfta pillerle ilgili bir konu var ve biz limonlardan pil yapıp hani o ışığı yakalım istedik. Okula bir sürü bir yaklaşık bir iki kilo limon getirdik. İşimiz bittikten sonra tüm sınıf o limonları yedik. Hani muhtemelen on beş kişi bir limondan ısırık aldı. on beş kişi o limonu emcüklemek miydi? <laughs> O limonu yedik yani. Böyle falan yapa yapa hani limon yedik ya, bilmiyorum, bence bu garip bir olay ama güzel.
Baya baya yedim o limondan. Okulda çok nefret ettiğimiz bir kız vardı, bir adet. Yakın arkadaşımla o kızdan nefret ediyorduk. Yüzüne tabii ki gülüyorduk. O ayrı bir konu. Ve o kıza bir lakap takmıştık biz. Tabii ki fikir benden çıktı. O kıza biz motor diyorduk. <laughs> Üzgünüm bunu sana dediğimiz için ama ya motorlukta yapıyordum biraz. Motordun yani. Kabul edelim, motordun. dokuzuncu ya da onuncu sınıf, hani böyle bir kafeye gitmek için yürüyoruz arkadaşlarımla. Bir gün okulun orada bizim boş bir arazi vardı. Oradan geçerken böyle tak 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 ses geliyor. Bir baktık kaplumbağalar çiftleşiyor orada. Abartmıyorum. beş dakika boyunca durup onu izledik. Hani böyle izliyoruz, böyle tak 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 tak. <laughs> Onu izledik yani. Bizim okulda her sene turnuvalar yapılırdı. Voleybol, basketbol, futbol şeklinde sınıflar arası turnuvalar gerçekleşirdi. Biz hani dokuzda on birde şampiyon olduk. Çünkü en iyi sınıf bizdik voleybolda. Çünkü takımlarında ben vardım. Sonra onuncu sınıfta da tabii ki yine şampiyon olacağımızı düşünüyoruz. Çok iyi ilerliyoruz. Bir sınıfla maçımız vardı. Bizden bir dönem büyük bir sınıftı. Onlarla kavga ettik. Böyle kendini yere atanlar mı dersin, bağıranlar, üstlerini çıkaran mı dersin? Benim yaptığım aktiviteyi söylüyorum size. Hmm. Deyip uzaklaştım oradan. Ne bileyim, kaos seviyorum ama ben içinde olmayayım. İzleyeyim sadece. Yine on ikinci sınıftayken öğle araları biz dışarı çok fazla çıkamıyorduk. Bizim beşinci dersimiz dil anlatımdı ve sonra şeye çıkacaktık, araya çıkacaktık. Hocaya dedik ki hocam hani öğle arası çok sıra oluyor, biz zaman kaybetmek istemiyoruz, ders falan çalışırız. Hani şimdi dersteyken çıksak kantinden bir şeyler yesek olur mu? Dedi ki tamam olur ama asla dışarı çıkmayın, yani ona izin vermem dedi. Biz de tabii ki hocam ne dışarı çıkması falan derdik ki hoca beni çok sever, ben de onu çok severdim, edebiyat dil anlatım hocamızı. Sonra biz arkadaşıma dedik ki hadi dışarı çıkalım, A yüz birden meyveli yoğurt alalım. Çıktık, yaptık ve okul kapısından içeri girdiğimizde A yüz bir poşetlerini sallaya sallaya yürürken dil anlatım hocamız karşımıza çıktı ve dedi ki selam çocuklar, selam. O an çok utanmıştım çünkü utandım ya, bilmiyorum. <laughs> Ama hocamı çok severim. Hala okula her ziyarete gittiğimde bunu konuşur, birbirimize güleriz. Öyle. Yine on ikinci sınıfta beden eğitimi dersinde herkes çıkıp ders çalışıyordu. Biz beden eğitimi hocalarımızla yanda piknik sandalyeleri falan olur ya, oraya otururduk. Evden kek, börek, çay bir şeyler getirdik. Kahvaltı yapardık ve tüm okulun gıybetini yapardık. Allah'ım bundan kaliteli aktivite olabilir mi? Sınav stresinden, her şeyden uzaklaşıp durup orada gıybet yapıyorduk. Muazzamdı, muazzamdı. Hani yine olsa yine her sabah beden eğitimi öğretmenlerimle kahvaltı yapmayı isterim okuldayken. Aşırı eğlenceli vakitlerdi. Her dönemin sonunda arkadaş grubuyla beraber bir yere oturmaya, sinemaya, eğlenmeye bir yerlere gidilir karne günü biliyorsunuz. Biz de lisenin son günü dedik hani Bu kadar kalabalık bir arada asla olamayız. Bir şeyler yapmaya gidelim ve bowling oynamaya gittik. Ve bizim bowling oynamaya gittiğimiz yerle okulumuz arasındaki mesafe otobüsle elli dakika falan. Gittik, kudurduk, gittik. Çok da eğlendik orada. Ama sorun şu ki hani lisenin son günü, senin lise hayatın bitiyor. Lisenin son günü orada İstiklal Marşı'nı okuyamadık. Okula geç gittik. Hani kimseyle vedalaşma olmadı. Hiçbir şey olmadı. <laughs> Lisenin son gününde okula geç gittik. Bu beni bir tık üzer hala. İçimde kalmıştır ama o gün aşırı eğlendiğimi de atlayamam. Ve bir olay daha. Bu olay benimle alakalı değil ama o arkadaşımı gördüğümde her seferinde bunu yüzüne vurup dalga geçerim. Servis şoförü onu serviste unutmuş. Hani böyle serviste giderken onu eve bırakmamış. Sonra adam servisten inip bir tane kıraathaneye oturmuş. <laughs> Arkadaşım alık gibi hala serviste bekliyor. Adam geri döndüğünde onu gördüğünde eline bir tane mandalina vermiş. Sen bunu ye, ben biraz da oturup geleceğim. <laughs> Allah'ım, serviste eline mandalina ver, verip geriye okey oynamaya falan gitmiş. Ama adamın da hakkını yemeyeceğim. Ben o servise çok fazla bindim dershaneye gitmek için, otobüse para vermeyeyim diye. Beni çok götürdü. Beni yolda her gördüğünde korna çalıyordu bana. Böyle de kaliteli bir dostluğumuz vardı servis şoförüyle. Böyle güzel dostluklara ve böyle güzel anılara sahip olduğum için gerçekten çok şanslıyım. Umarım sizin de lise hayatlarınız bu kadar bu kadar güzel ve eğlenceli geçiyordur ki geri döndüğünüzde bakıp aa ne güzel şeyler yapmışız, aa ne kadar eğlenmişiz arkadaşlarımızla diyebiliyorsunuzdur. O yüzden kendinize çok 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 iyi bakın. Bu karantina sürecinde bir sürü daha video çekmeye devam edeceğim. Sizleri çok seviyorum. Bir daha buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.